Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Online Eğitmen Hasan. YouTube para kazanma video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz hedef kitle. Peki YouTube'da hedef kitle nedir? Biraz bunlara değineceğiz. Eğer doğru hedef kitleyi seçmezsek neler olur? Bunlara değineceğiz. Zaten hedef kitlenin maddelerine de nelere dikkat etmemiz gerekir? Bunları nasıl belirleriz? Analizlere bakarak hızlı bir şekilde diğer videolarda da e, hızlı bir şekilde dediğim gibi hedef kitlemizi belirleyeceğiz ve ayrıntılı olarak yapacağız bunları. Gelelim YouTube hedef kitleye. Hedef kitle nedir? Yani aslında buradan önce e, kelimeleri ayırarak başlayalım. Kitle nedir? Kitle bir insan topluluğudur veya bir topluluk anlamında kullanılır kitle. Peki hedef kitle nedir? Bizim topluluğumuz, yani hitap ettiğimiz topluluk anlamına gelir. Yani bizim YouTube'daki içeriklerimizi izleyecek kitle aslında hedef kitledir. Bizim hedef kitlemizdir. İçeriklerimizi izleyen kullanıcıların tümü. Peki sadece içeriklerimizi izleyen kullanıcıların tümü mü hedef kitledir? Tabii ki hayır. Kullanıcılar hesabımıza gelirler. Bizlere para gönderebilirler, yorum yapabilirler, videoyu beğenebilirler, paylaşabilirler veya videoyu beğenmeyebilirler. Bunların hepsine biz etkileşim deriz. Bir etkileşimde bulunmaları da bizim hedef kitlemizi sembolize eder arkadaşlar. Şimdi peki doğru hedef kitleyi belirlemek neden önemlidir? Şimdi biz beş yaşında altı yaşındaki çocuklara ne yapıyoruz? Ee, video içeriği üretiyoruz diyelim. Ama videolarımızı çektiğimiz zaman diyoruz ki işte şuraya gittim, buraya gittim vesaire vesaire. Doğru thumbnail'lerimizi kullanmadık. Doğru başlıklarımızı, doğru etiketlerimizi kullanmadık. Videolarımızı yüklerken bu video çocuklara özel mi, çocuklara özel değil mi? Bu bölümleri işaretlemedik. Telif yasalarına uymadık. Daha önce anlattığımız gibi YouTube program politikalarına aykırı hareket ettik. Ne olur? Bizim videolarımız kesinlikle izlenmez. Politika ihra-, ihtarı alırız. Kanalımız kapanmaya kadar gider ki bunların hiçbiri dahi olmasa Google'ın botlarına takılırsınız ve sizi kullanıcılara önermez. Eğer aramalarda siz kullanıcılara önerilmezseniz videolarınız kesinlikle izlenmez. Yani YouTube aramaya bir tane video yazdınız diyelim, bir videoyu izlediniz. Sağ alt tarafta önermelerde başka videolar çıkar veya cep telefonlarında üstte video vardır, altında önermeler vardır. Bu önermelerde videolarınız çıkmazsa video izlenmeleriniz çok sayıda düşecektir. Yani bu, bu da bize neyi sağlar? Diyelim ki siz bir vlog kanalısınız, vlog videoları çekiyorsunuz. Kullanıcı YouTube'da bir tane vlog videosu izliyor başka bir YouTube kanalından ve YouTube size önerdi diyelim. Kullanıcının sizin hesabınıza gelip, yani o kullanıcıya, o yaşa, o cinsiyete, o ırka, demografiye, coğrafi bölgeye her neyse hitap ediyorsanız kullanıcının videonuzu, daha fazla videonuzu izlemesine Kanalınıza abone olmasına, yorum yapmasına, beğenmesine vesaire vesaire bunlara ne yaparsınız? Vesile olursunuz. Bu da sizin hedef kitlenizi arttırmış olur. Aslında bunların hepsi birbiriyle bağlantılı hedef kitle. Yani burada dikkat etmemiz gereken bir sürü konu var ve bunlara zaten ilerleyen eğitimlerde değineceğiz. Yani örnek veriyorum, kadınlar genelde araba tamir videosu izlemezler. Erkekler genelde yemek videosu izlemezler. Çok küçük oranlar var ama hani bunları da saf dışı bırakabiliriz diyebiliriz sizlere. Yani YouTube hedef kitlemiz bizim hitap ettiğimiz, kısaca özetleyelim, hitap ettiğimiz kullanıcıların bütünüdür. Biz hedef kitlemizi anlarsak ve ona göre içerik üretirsek çok sayıda izlenme, beğeni ve aboneye sahip olma olasılığımız artar. Diyelim ki siz on beş veya yirmi yaşındasınız ve on beş yirmi yaşlarında kullanıcılar için içerik üretiyorsanız artık otuz yaşına geldiğinizde on beş yirmi yaşındaki kullanıcılara içerik üretmekten vazgeçmeniz gerekiyor. Çünkü hedef kitleniz sizinle birlikte büyüyor. Hedef kitlenizin ihtiyaçları sizinle birlikte artıyor. Bakacaksınız, rakip analizi yapacaksınız. Rakipleriniz ne yapıyor? Siz bunlardan daha iyi ne yapabilirsiniz? Piyasada e, hangi eksik var? Diyelim ki tamircisiniz. Adam anlatmış şanzıman nasıl sökülür? Siz de anlatın şanzıman yağı nasıl değiştirilir? Zaten bunların hepsine ayrıntılı olarak değineceğiz arkadaşlar. Hedef kitlenizi o yüzden çok iyi seçmeniz gerekiyor ki bir sonraki eğitimleri zaten kesinlikle kaçırmamanız gerekiyor. Bunun için kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. O videolarda da her, her şeyi ayrıntılı olarak dinleyin. Gerekirse arkadaşlar not alın ki ben zaten ben bile videoyu anlatmadan önce buraya küçük küçük notlar alıyorum ki videoyu size en sağlıklı ve en akıcı şekilde anlatabileyim diye. Dediğim gibi rakip analizini vesaire vesaire ilerleyen eğitimlerde anlatacağız. Para kazanma özelliklerinin nasıl açıldığını, e, videolarımızın nasıl yüklenildiğini, başlık, açıklama, içerik, gerektiği yerlerde banner tasarımlarının nasıl yapıldığını, ücretsiz ekipman önerileri, bunların hepsine hızlı bir şekilde ilerleyen eğitimlerde de- değineceğiz. Bu eğitimde de dediğim gibi hedef kitleye değindik. Hedef kitle YouTube'un en temel noktasıdır aslında. En temel başlama noktasıdır. E, ama biz ne yaptık? Önce resmi evraklardan vesaire başladık ki bunlarla daha sonradan uğraşmayalım diye. Şimdi gittiniz bankadan hesabınızı vesaire her şeyinizi açtınız. Zaten kısa zaman sonra YouTube kanalımızı oluşturacağız. Kanal bilgilerimizi düzenleyeceğiz ve bundan sonra da video yüklemeye yavaş yavaş başlayacağız. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki eğitimlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin.